Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyuna gelebilecek skinlere bakacağız arkadaşlar. Haydi çok bekletmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, e, bu video için iki saattir uğraşıyorum arkadaşlar. Ama çok az bir skin bulabildim arkadaşlar. Şimdi ilk önce bir buna bakalım. Bu Disco Stu arkadaşlar. Bu gerçekten güzel olabilir. Ben otuz dokuz taş yaptım arkadaşlar. Normalde bu kaç taşı gelir bilmiyorum ama oyuna belki gelmeyebilir. Ama bence gelme ihtimali çok çok yüksek. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi diğerine geçelim. Aslında arkadaşlar bu bir skin değil. Ama Stu'ya eklenecek pinler arkadaşlar. Bunun gibi daha birazcık daha var. Like atıp abone olmazsanız şuradaki ayı arkadaşlar sizi yiyecek. Şaka yapıyorum tabii ki de arkadaşlar. Ama like atıp abone olun arkadaşlar. Diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, videoyu çok durdurdum. Ama bir şey olmaz. Bu da arkadaşlar Unicorn Leon. Böyle arkadaşlar, bir saniye bir bakalım. Şarj oluyor, tamam. Ee, aslında bu güzel bir skin'e benziyor ama oyuna eklenmeyebilir. Çünkü zaten Leon'un bayağı bir skin'i var arkadaşlar. Diğerine geçelim. Arkadaşlar bu da böyle. Aslında bu güzel. Oyuna gelse gelebilir aslında. Ben bayağı beğendim bunu. Çünkü bildiğiniz gibi sadece Surge'ün iki skin'i var arkadaşlar. Ay pardon, bir skin'i var. Mecha Şövalye Surge. Diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, bu da böyle Nani'nin skin'i. Bence çok efsane, parıltılı, şekilli şekilli. Güzel gözüküyor. Oyuna eklenebilir mi? Eklenebilir. Bence bayağı beğendim ben. Yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Ve yeni bir hashtag yap buldum arkadaşlar. Enoyaparsın hashtag ile bana e, bana Brawl Stars'taki görev verebilirsiniz arkadaşlar. Yani e, şöyle diyeyim size, Laz bunu yap gibi düşünün arkadaşlar. Ama ben de e, Enoyaparsın arkadaşlar. Diğerine geçelim hemen.
Evet arkadaşlar, pardon bir saniye. Ha, tamam. Bu da böyle arkadaşlar. Aslında ben bu skin'i en aralarından en çok sevdiğim skin bu oldu arkadaşlar. Oyuncak Nita. Efsane bir şey ya bence. Mükemmel ötesi. Gerçekten oyuna gelse kırk dokuz taş falan olsa ben para yatırıp alabilir miyim? Alabilirim. Çünkü muazzam bir skin ve Nita'ya bayağıdır bir skin gelmiyor arkadaşlar. Bayağı uzun zaman oldu. Sol en altta da Stion'un profil fotoğrafını görebilirsiniz arkadaşlar. Sağ tarafta da şaşıran bir bandita şeli var. Diğerine geçelim hemen. Burada da üç tane skin koydum arkadaşlar buraya. Bayağıdır uğraş, uğraştım bunları bulmak için. En alttaki arkadaşlar Pikachu mister P. Yani tatlı gözüküyor, hoş gözüküyor da oyuna gelmesi düşük yani. Sonra arkadaşlar sağdaki, sağ üstteki Gale. Yani Gale, böcek ilaççısı Gale gibi bir şey herhalde. Yok. Böyle kötü oldu ya ismi. İlaç bilmiyorum arkadaşlar. İsmini siz bulursunuz arkadaşlar. S- e, sol tarafta da, sol en üstte de arkadaşlar Aqualeon. Aslında çok güzel gözüküyor. Mükemmel. Ee, sağ en altta ve sol en altta da e, Karanlık Lord Spike'ın e, şeyini görebilirsiniz arkadaşlar.
Ya siktir git, ne söylüyorsun ya?
Ve son olarak ve son olarak arkadaşlar e, karakterlerin Among Us halleri için aşağıdan like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar da. Bir sonraki videoya görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.